Ee, yoksulluk ne kadar fazlaysa deprem size o kadar yakındır. Depremde zaten yoksullar ölür, zenginler ölmez. Hiçbir ünlünün, hiçbir zengin bir kişinin enkaz altından çıkarıldığını duymadınız, duymayacaksınız. Dolayısıyla
Duyuyor musun beni? Duyuyor musun? İyi misin? Tamam, kurtaracağız seni. Bak, kurtaracağız. Tamam, kurtaracağız seni, kurtaracağız. Buradayız, geliyoruz, kurtaracağız. Kurtaracağız, tamam. Tamam, geliyoruz. Işığı görüyor musun, ışığı? Beni görüyor musun? Bir dakika. Tamam, geleceğiz. Çocuğun yanında mı? Tamam, geleceğiz. Tamam, geleceğiz. Tamam, geleceğiz, tamam.
Var ya, arabayı altından aldım. Benim bu arabaya yapacağım tek şey arkası Osmanlı burası. Bir de yukarıda sağına soluna. Yok burasına lamba takayım, burasına fener yapayım, burasına mor ışık. Ben bir sene beşinci boy yaptım. Ona deprem oluyor. Vallahi deprem oluyor. Vallahi deprem oluyor. Vallahi lambaya bak. Lambaya bak, lambaya. Bismillah.
O arkada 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 orada orada.
Yavaş yavaş. Ben bir gevşeteyim burayı. Yavaş yavaş. Hadi kurban olayım. Yavaş yavaş yavaş.
Köpek geliyor. Köpeği görmüş. Köpeği görmüş.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Köpeğin yerini belirleyin. Bakın koltuk bu. Tozdan görünmüyor. Cam şurada. Siz burayı zorluyorsunuz, koltuğun arkasını. Biz tam önündeyiz. Tavan böyle. Tamam mı? Şurada biraz sandalye tavanı tutuyor. Bir de şu
Burada kimse var mı? Burada kimse var mı? Kimse var mı?
Allah, deprem oluyor. Deprem.
Oluyor.
Gitmiş değil mi? Arabaları mahvetmiş. Şuraya bak, battı. Tekne battı, vallahi battı. Battı. Of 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 of. Gitti. Gitti, tekneler gitti. Tekneler gitti. Of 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 of. Şuraya bak. İnanamıyorum ya. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Of. Aman Allah'ım ya. Aman Allah'ım ya. Böyle bir şey olamaz ya. Of ya. Of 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 of. Çok kötü ya. Adam gidemiyor. Of of aman Allah'ım ya. Oğlum girsen ne olacak, görmüyor musun hali ya? Marina kayıyor. Of. Aman.